Merhaba arkadaşlar, ben Utku.
Ben de Atakan.
Yeni bir texture pack yükledim.
İnşaata mı?
Aynen. Lan ananı ya.
Of, set aldım.
Anan.
Öyle.
Öldüm ama.
Yok artık ya.
Anan.
Öyle.
Öldüm ama.
Yok artık ya.
Anan.
Öyle.
Öldüm ama.
Yok artık ya.
Bunları alsan oğlum.
Adam. Adam.
Nerede?
Oh.
Oha! Kaç kaç.
Ama oha. Oo, tecavüz. <laughs> Aa, öldüm.
Al al bunları kayda al.
Aynen.
Onları ananı.
<laughs> Öldün mü?
Kaçamıyorum ya. Bakta kaldım. Yok ölmedim, ben yaşıyorum, hepsini aldım.
<laughs>
Klonla klonlarım bunlar.
Aha. Aa, aa.
Ananı. Oha!
Yok yok, normal. Aha.
Öleceğim.
<laughs> Oo, arkaya bak, arkaya. Arkaya bak.
Öldüm. Bir de F beşteydim. Öldüm.
Gitti lan.
Aldım.
Aa, ihanet ediyorlar. Aa, pardon pardon. Allah. <laughs> Üç kişi.
Ananı. Oha, hayvanlar biraz yavaş.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bu bir dakika, bu hayvanlara bak, hayvanlar. Hayvan oğlu hayvan. Bak aa nasıl dalıyor bak. Lan on saniye önce neden dalmıyorsun? Şerefsiz.
Hadi öptüm ben.
kırk yedi puan kazandım. kırk yedi puan kazandım. O adama vurduğum için kırk yedi puan kazandım.
Nasıl yani? <laughs>
Bendeki bal hiç kimsede yok abi. ikiye iki de adamı görmüyor mu? Nerede adam?
Shift'e basarak çıkıyor. Merdivende. Aa, atlatmıyoruz hadi.
Lan!
Aa!
Ataka önümden çıksana. Siper al. Ananı ya.
Ananı! Gidiyordum.
Ben gittim, bekle bekle.
Hadi be.
Geldim. Oğlum gelsene. Aa al işte, Skype'de gitti.
Alo.
Ha.
Olta savaşları. Aa!
İki, iki bin on'da gel, bak yaparak çek. İki, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Adam geliyor. La adam onu adam Atakan gel aşağı gel.
Nerede?
Geliyor, şiflen geliyor.
Allah!
Ananı düşüyorum.
Öldürdü ki beni.
Ya ben buradan aşağı suya atlamam lazım.
Hayır hayır ama onun içerisine giriliyor.
Ha.
Bekle sen Ar al adam öldüm.
Al işte.
Tamam bak sen oradan oradan şey yap bak şimdi ben tarif edeceğim.
Suya nasıl? Bir dakika, suya nasıl düştün?
Bak sen oranın bir üstünde. Hah. Evet çıktın sayılır. Evet bitti.
Ananı. Ya sen bitti deme Atakan ya.
Yok.
Bitti deme ya. Ya lütfen son ana gelmişim ya. Ya sen bitti deme Atakan ya. Bitti deme ya.
Oğlum bak sakın vurmayın.
<laughs> Ulan. Ulan İsmet.
Göte bir şaplak şuradan ne güzel olur ha.
Abi.
<laughs> Abi attı.
Zor. Cerenemo falan diyecek. Ananı!
Aa!
Ya abi mal mısın?
Aa!
Mal mısın? Mal mısın ya? Şunu bana bir söyler misin?
Aa!
Abi video çekiyorum ayıptır ya abi. Ay. Iskalamadan diyecektim. Iskaladım.
Bu
Armorları çıkararak savaş, tamam mı? Yok lan şimdi. Kafalı tak.
Kabu kabu.
Ay saldıracak, fena saldıracak.
adam gaza geldi şu an.
G G time.